Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Uzan, Minecraft'tayız. Minecraft'ın yirmi bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz ama Skywars'ta arkadaşlar her öldüğümüzde rengimiz değişiyor. Evet, yanlış duymadınız. Ben şu an sarıyım mesela. Öldüğü zaman rengim kırmızı olacak veya hangi rastgele bir renk olacak arkadaşlar. Bakalım nerede merak ediyorum nasıl olacak. Siz de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yaparsanız çok seviniyoruz olsunuz abicim. Abone olun, like atmayı ve bildirimleri açın abicim. Ölmeden oyun kazanmaya çalışacağız. Bakalım kaç round olacak, kaç şey olacak ben de bilmiyorum abi ama elimizden geldiğince kadar ölmememiz gerekiyor arkadaşlar. Ölürsek bittik abi. Ölürsek bittik valla. Hemen ooo tebrikler. Tebrikler abicim. Hemen şunları kıralım arkadaşlar biz hızlı bir şekilde. Siz de dediğim gibi abone olmayı, like atmayı ve bir bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yaparsanız çok sevinmiş olursunuz. Şu an e, kulaklığın kalitesi, yani mikrofonumu da kullanmıyorum abi, şu an benim mikrofonumda değilim. Kalitesi kötü olabilir arkadaşlar. Çünkü önceki videoda yazmışsınız zaten. Çünkü şu an kendi orijinal mikrofonumu kullanmıyorum abi. Herhangi bir telefon kulaklığını kullanıyorum. Kendi mikrofonumu kullanmadığım için sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Çok tuhaf bir ses, boğuk bir ses geliyor abicim. Onu da en kısa sürede halledeceğim arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz yani. Hoppala, şimdi ben şu yandaki adam hızlı bir şekilde gideyim abi. Dostum sen elmas set oldun değil mi? Yok, o kadar da efsane bir setin yok ya. Vay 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 vay. Birisi bilgisayardan oynuyor gibi ha? Birisi ağır bilgisayardan oynuyor gibi. Hmm. Hadi abi. Lan. Görüşürüz. Dostum benim buradan kaçmam gerekiyor galiba. Aynen, sen benim içimden geçeceksin ha. Ben anladım, sen benim içimden geçeceksin böyle giderse. Adam zıplayarak da yolunu yaptı usta, mis. Yani gereksiz gerilmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ben kaçabilirim ondan diye düşünüyorum. Galiba bana gelmiyor bile. İkisi de bana geliyor. Birisi öldü abi. Hala bizim arkadaki adam koşuyor, onu kovalıyor. Hoppala, adam maalesef ki P G'den oynuyor. Büyük ihtimalle beni alacak. Lan. Abi hayır. Yanıyorum. Evet. O adamı öldürdük ama öldük arkadaşlar. Arkadaşlar mavi Eirax oldum. Şuna bakın abicim. Mavi oldum artık. Ben bu saatten sonra maviyim. Saçım da mavi, oğlum da mavi. Bildiğin elektrik şeyimiz de mavi oldu arkadaşlar. Bakalım bu el nasıl olacak ben de merak ediyorum. Bu el inşallah alırız. Tuhaf bir giriş yaptım. Burada tam giriş yapamadım abicim. Neredeyse zamanda oldu dolmadı olayına yakalandım ben valla. Ee, neyse hızlı bir şekilde şunları şey yapacağız abicim. Şöyle kıracağız. Ben niye yanlış şey kırmaya çalışıyorum bunları ha? Hoppala, tamamdır. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar size. Şöyle. Şunu da kırdım. Hayır, aşağı nasıl düşebilirsin sen dostum ya? Şunu da şöyle kıralım.
Tamamdır. Şimdi şunları hallettiğime göre abicim, benim bu el ölmemem gerekiyor arkadaşlar. Ne yaparsam yapayım ölmemem gerekiyor. Bu el benim güçlü olmam gerekiyor abi. Hoppala. Bu el benim güçlü olmam gerekiyor abi. Ee, siz de şöyle hallettim. Hmm, aynen abi. Sen gereksizsin. Sen kötüsün. Sana gerek bile yoktu da. Şunu şöyle attım desem eğilmem lazım. Adam bir şeyler kırıyor. Adamın setine bak abi. Adamın setine bak abi. Abi adamın setine bak abi. Adamın setine bak abi de. Abi görüşürüz, sen öleceksin bence. Sen bence ölmelisin artık. Vay. Güzel arkaladım adamı şaka maka ama güzel bir sette adamı da gerçekten öldürdüm abi. Adamın içinden geçtim arkadaşlar şu an. Tamamdır abicim. Ee, pek güzel bir şeyimiz şu an, aşırı güzel bir setimiz var. Bence setimiz efsane arkadaşlar şu an yeni başlayan birisine göre yani. Hemen şöyle şunları biz atacağız abicim. Tamamdır. Sen de git, sen de git, sen de git, sen de git, sen de git. Bunlara gerek yok abi. Ama ne sıkmaya çalışıyorsun ha? Ne, sen bana ne sıkmaya çalışıyorsun ha? Sana bunu atsam ne yapabilirsin ki bana? Yanlış yere attım. Sen oraya oraya attıysan ben tekrar... Abi hayır, yanlış yere. Hayır! Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Abi çok güzel giderken Enderman'ı nasıl o kadar aşağı atabiliyorum ben? Arkadaşlar şu an bug oldu. Ee, ben şu an aslında maviyim hala ama burada yeşilim abi, görüyorsunuz. Şu an yeşilim. Lan ne oldu? Bir karakter yüklenemedi usta. Anladım usta. Şu an ben neden yenilenmedi bu abi? Ha oldu arkadaşlar, artık yeşiliz. Artık aşırı efsane bir yeşiliz arkadaşlar. Bu saatten sonra biz yeşil olarak oynayacağız abicim. Bakalım yeşil olarak nasıl oynayacağız, ben de merak ediyorum. İnşallah bu sefer ölmem. Dostum senden korkulur. Senden korkulur valla. Ee, Frozen Box'u alalım. Biz ben başkalarına bu sefer fazla bulaşmayacağım. Önceki yaptığım şeyi yapmamam gerekiyor. Yukarıda elmas blok mu var, bana mı yanlış geldi abi? Yukarıda elmas blok mu gördüm, bana mı yanlış geldi? Evet, yalan yanlış gelmiş. Yukarıda elmas blok falan yokmuş da. Tüm kırdığım şeylerin gitmesi beni uyuz ediyor gerçekten. Hemen şunları kıracağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Vallahi bunları kırarak oyun kazanmaya çalışıyoruz. Olaya bakın abicim. Herhalde <laughs> ölüyoruz. Oyunun da olayı bu zaten. Ee, şunları da şöyle biz kıralım abi. Düzeldi gibi yavaş yavaş şahsen. Şunu da kırıp kırdım. Abi hayır. Hı hı. Ne oldu dostum? Dostum ne oldu? Dostum ne oldu? Ben kaçmam gerekiyor artık. Bu saatten sonra benim kaçmam gerekiyor abi. Hmm, adam beni boşladı gibi hemen. Hay ay. Aslan beni galiba hala görmedin sen de. Oyun bir dakikada kastı. Oyunum kastı abi, dur. Ya beni artık salar mısınız? Benim size bir derdim yok. Sizin neden bende derdiniz var? Ya ben size bir şey demedim, size bulaşmadım. Ben sadece saf saf oyunumu oynayan bir kişiyim yani. Bir oyuncuyum abi. Bana neden bu kadar saldırma mecalindesiniz size?
Oydo. Çok güzel düşürmedim mi aşağı onu ama. Ya o kadar böyle beni öldürmeye çalışırsan abicim sonunda ecelin gelir. Yani ecelin de ben olduğum için öldürürüm seni. Bu kadar da heyecanlı oynamaya gerek yok aslında. Sakince savaşabilirdik seninle. Hoppala, ben sakince bir base'imde takılan bir oyuncuydum dediğim gibi. Şimdi şöyle bakacağız. Yok abi. Ee, şuraya atlayacağız abicim. Burası güzelmiş. Burası güzelmiş. Buradan iyice kendimizi toparlayabiliriz. İnanıyorum. Oo, elmas. Elmas elmas elmas. Ekstra beş kalp diyor. Ve beş kalp zaten olmuşum. Hızlı bir şekilde şunu değiştirdim. Ee, ben sen keskinlik bir sene abicim. Şuna gerek hiç yok. Şunları alalım. Şu dursun. Şu gitsin. Sen gel. Sen gel ve sen gel abi. Siz de şöyle yaptım. Kaskınız yok mu? Kaskı ben hala giymemişim. Gereksiz abi. Niye giymedim ben de bilmiyorum. Şöyle biz gideceğiz şimdi. Burada güzel bir tura gelebilir diye düşünüyorum abicim ama neyse. Biz savaşacağız arkadaşlar. Biz abi ben önüme blok koyamıyorum şu an. Oha ha senden dolayı koyamıyormuşum. O kadar pürüzsüz ki artık oyun. Hani o kadar kalitesini aşmışım ki oyunun. Görüyorsunuz abicim. Pürüzsüzlüğü. Kalite akıyor vallahi billahi. Hoppala sen dostum aşağı bir yer misin? Tamamdır, seni de aşağı attık. Aşırı eğlenceli gidiyor. Evet. Evet eğlenceli. Eğlence akıyor abicim. Aa takım. Abi aynı renkte misiniz siz? Ben takımlı girmediğimi hatırlamıyorum şahsen. Abi bir saniye, sen ne yapıyorsun? Dostum yuh ama ya. Siz niye takım oldunuz ki şimdi durduk yere? Gerekli bir şey chestplate yoktu galiba. Aynen. Chestplate çok iyi oldu şahsen. Şu chestplate'i attım ben. İkisi büyük ihtimalle beni gelecek al öldürecek abi. Ben böyle hissettim şahsen şu an. Şimdi şunu kırmamız lazım. Bunun ikisinin bana gelmemesi gerekiyor. Büyük ihtimalle yukarıdan yol yapacaklar. Büyük ihtimalle yukarıdan yol yapacaklar. Abicim niye takım oluyorsunuz ki siz? Hani sonuçta solo oyun girdik. Takım olmamanız gerekiyor. Kask mı? Kask değil mi? Hayır. Birisi attı geldi abi. Birisi attı geldi abi. Abi abi. Abi abi abi. Hadi abi sustum ben sustum. Oo! Hadi bakalım görüşmek üzere size. Ya abi ben yine oynuyorum bu oyunu ya. Ben oynuyorum bu oyunu ya. Keskin iki, keskin iki yok mu? Keskin iki. Keskin iki yok abi galiba da. Ya siz kimsiniz ya? İkisi de Ender Pearl gel attı geldi yani. Yine bana bir şey yapamadılar abicim. Niye böyle bir şey yaptılar ben de bilmiyorum. İşte bunu kırmak bu kadar kara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı kalbimi götürdüler. Orada dört kalbim falan kalabilirdi. Onlar pek fazla vuramadı zaten bana da. Gene elimden geldiğince kadar güzel oynadığımı düşünüyorum abi. Sonuçta iki kişi öldürdüm orada.
Bu da bir başarıdır yani abicim. Yattığımız yerden de hareket yapmadık. Vallahi biz bu yeşil renginde kalacakmışız gibime geldi abicim. Ee, şimdi şunu şöyle koydum, tamam. Kankim burada başka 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 başka. Sen varsın mesela, kask falan çıkabilir mesela, yok. Gerek yok kaska. Şunları kırabiliriz arkadaşlar o zaman biz artık. Biz tam şu an canımızı doldurmadık hala. Aha tamamdır. beş oldu abi. beş oldu. beş oldu. Şu an şunları şöyle bir atmam gerekiyor. Benim şuradan şöyle. Şunları git kullanmam gerekiyor abi. Hadi bakalım, görüşürüz size. Böyle yukarıdan bana yol yapmışlar abicim. Hiç de anlatmaya gerek yok zaten, görüyorsunuz. Ee, hepiniz neredesiniz şimdi? Şimdi size, ben sizin eliciliğiniz olmaya geliyorum. Oo, ortada ben varım. Tamam tamam tamam. Uzun bir aradan sonra The Hive'de ilk defa ortaya geliyorum. Tuhaf bir hissiyat. Tuhaf bir hissiyat varmış. Abi gördüm ben seni. Ben seni gördüm. Ee, hemen gitmeden önce şuradan birazcık kassam mı? Gerek yok aslında değil mi aynen? Gerek yok abi hani. Ben bu adamı direkt gidip öldürebileceğimize inanıyorum ben. Şahsen şuraya şöyle bir gitsen, kaskım eksik ama sıkıntı değil diye düşünüyorum. Hoppala tamamdır abi. Şimdi sana gitmemiz daha. Aa! Ayağım nasıl kayabiliyor? Ben nasıl buna artık düşebiliyorum ya? Neyse arkadaşlar, ben bu kadar olsun. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri bunu yaparsanız çok sevinmiş olursunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz abi nasıl ayağım kayabiliyor benim ya. Hani böyle gidiyorum tamam mı? Böyle döneceğim, dönemiyorum, böyle atlayamadım bildiğiniz saçma bir şekilde düştüm. Adamlar bir versus bir kaldı, şuna bak ya. Bu adamları çok rahat öldürürdüm ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve